Bu saatten sonra herkese her şey olurum da sana bir nefes bile olamam. Öyle bir sitem var ki sana karşı içimde. Dünyaları versen umurumda olmaz artık. Seni ben yüreğimin en karanlık yerine gömdüm. Seninle yaşadığım, biriktirdiğim ne varsa üzerini bir daha açılmayacak şekilde örttüm. Senin için nefret, senin için kin duvarları ördüm. Bu saatten sonra herkesle, her yere giderim de seninle huzura bile gidemem. Artık her şey öyle dağınık kalsın. İçimde sana karşı ne sevgi ne de anı kalsın. Seninle geçen zaman bile dursun. Ne gözümde hayalin ne de dilimde adın kalsın. Şu hayattaki en büyük hatam seni sevmek olsun. Dilerim yüreğimdeki o sevdan kurusun. Ben artık her yükü taşırım da senden gelen bir selamı bile taşıyamam. Bu saatten sonra herkesle her yola giderim de seninle menzil cennet de olsa gelemem. Sen benim en güzel rüyalarımı süslerken şu hayattaki en kötü kabuslarım oldun. Bütün hayallerim sana çıkarken sen benim en derin acılarımın adı oldun. Ben sırtımı sana korkusuzca yaslarken beni sırtımdan vuran da yine sen oldun.
Ne kadar kötü bir şeymiş bir insanı hayatının merkezine koymak ve bütün o hayatını o insan için şekillendirmek. Sonra da o insan tarafından en büyük darbeyi almak. Şu hayattaki en zor şey bu olsa gerek. Ben seni en güzel şiirlerde, en yanık türkülerde aradım. Sense beni en derin sularda, en ıssız çöllerde bıraktın. Benim en içten dualarım, en güzel dileklerim iken, kendime karşı işlediğim en büyük günahım oldu. Şu bedenime, ruhuma yaşattığım en ağır çilem yine sen oldun. Bu saatten sonra herkesin yolu açık olsun. Kim ne ektiyse varsın o da onu biçsin. Ne sana beddua ederim, ne de bir kötü söz derim. Varsın herkes yüreğinin hakkı kadar çeksin. Varsın herkes hak ettiğini, kaderini bulsun. Herkes ettiği kadar çeksin. Bu saatten sonra sen benim nefretimsin, nefretimsin.